Yunus'la Sane'nin Süper Lig'de aşamayacağı duvar, açamayacağı kilit yok. Hele ki bu son maçta birbirlerine yakın oynadılar. Toplam sekiz kilit pasları var. Gaziantep ve Karagümrük maçlarının toplamı neydi?
İkisinin de birer tane kilit pası vardı.
Toplam iki maçta.
Evet.
yüz seksen dakikada yani.
Yok. İki maçta ikisinin toplam iki. Birer birer.
Ya işte yani birer birer aynen yani.
Heh.
Toplamı iki, burada bir maçta sekiz.
Evet. Evet.
Şimdi Yunus'la Sane öyle bir ikili ki ikisi de top tekniği çok yüksek, ikisi de pas kalitesi yüksek, oyun görüşü yüksek. Hem dar alanda hem geniş alanda iş yapabilen oyuncular. Hele bu iki oyuncu birbirlerine yakın oynadıkları zaman Yunus santfor arkasında oynadı, Sane sağ kenarda oynadı. Onların işbirliğiyle Galatasaray çok daha rahat gol pozisyonu üretiyor. Bu rakip savunmasına yerleşse de üretiyor. Rakip geniş alan bıraksa da üretiyor. Çünkü hani hep Sane'yi geniş alanda konuşuyoruz ama Yunus'un da geniş alan dribling kabiliyeti çok yüksek.
Evet.
Nitekim e, ilk gol öyle geldi.
İlk gol öyle geldi.
Osimhen'e sorsak desek ki sahada hangi iki oyuncunun mutlaka olmasını istersin? Yunus'la Sane olsun der.